Zirveye çıkacağım ve bu ülkenin en tepesinde ben olacağım. Bu düşünceyle bugüne kadar hayatımı yaşamaya devam ettim. Hayatım boyunca beni ayakta tutan tek şey bu hırs oldu. İktidar partisi olan Yurttaşlar Partisi'ne katıldım ve bir siyasetçi olarak ilk adımlarımı atmaya başladım. Her şeyden önce siyaset dünyası o kadar kolay değil. Kimsenin yapmak istemediği kirli işleri üstlenmek zorundaydım. Bu görevleri üstlenmede inisiyatif alarak parti içindeki varlığımı giderek güçlendirdim. Sonunda Yurttaşlar Partisi'ndeki birçok grubu birleştiren Naoe Sensei'in gizli kılıcı olarak tanınmaya başladım. Reşit olmayan kızları pazarlamak, rüşvet ve düşman örgütler için casusluk faaliyetleri gibi her türlü kötülüğü yapmaktan çekinmedim. Çok geçmeden parti içinde nüfuz kazanmaya başladım ve 36 yaşında bir ayağım gücün içindeydi. Ancak bundan sonra siyasi dünyanın tam merkezine sıçramak için daha fazla başarıya ve aşırılığa ihtiyacım olacaktı. Yeni doğmuş bir bebek, bir aylık. Çocuğumu camdan ilk gördüğümde boş gözlerle tavana bakıyordu. Özel herhangi bir duygu hissetmedim. Söylemem gerekirse hissettiğim tek duygu, yukarıdakileri harekete geçirecek anahtarın gelmiş olmasından duyduğum rahatlamaydı. Neredeyse bir yıldır bu anı sabırsızlıkla bekliyordum. Deneye hemen başlayın. Tıpkı önceki çocuklarla yaptığınız gibi. Beyaz Oda projesi halihazırda 4. nesilde. Zaman kaybetmeye gerek yok. O götürülürken bakışlarımı çocuğumdan ayırdım ve yaklaşan etkinlik için hazırlanmaya başladım. Ölmek istemiyorsan kendi başınasın Kiyotaka.